Gençler merhaba. Bu hafta sizinle tepkimenin hızlarında kalmıştık. Oradan devam edeceğiz. Ee, etkin çarpışma denilen bir muhabbet var. Bu muhabbette e, düzgün geometrik şekillerde bir araya gelip bir ürün oluşturması durumudur. E, her çarpışmaya etkin çarpışma demeyeceğiz. E, sadece dediğim gibi burada uzun uzun anlatılmış ama mantık olarak e, geometrik şekilde bir araya çarpışıp yeni bir ürün oluşturması durumuna diyoruz. <clears throat> Şimdi daha önce enerji değişiminde görmüştük delta H'ı. Ürünler eksi girenlere ben e, delta H hesaplaması yani entalpi değişimi diye konuşmuştuk. E, şimdi grafiklerimizde biraz değişiklik olacak. Grafiklerde ileri yöndeki aktifleşme enerjisi ile geri yöndeki aktifleşme enerjisine delta H diyorum. Yani aktivasyon enerjisi arasında ile girenler arasındaki muhabbet, ürünlerle aktivasyon arasındaki muhabbet bana delta H'ı yine verebiliyor. Bunu grafik üzerinden yorumlayalım. Mesela şu kısımda her zaman grafikte başlangıç kısmını girenler kısmı alacağım. Sonuç kısmını da ürünler kısmı olarak alacağım. Şu tepkimeyi yazdığımız zaman girenler kısmı x iki artı y iki bana iki tane x y'yi oluşturmuş durumda. Tepkimem şu şekilde. Şimdi şunun üzerinde ben normalde yaparken ürün eksi giren yaptığımda delta H'ı bulabiliyordum. Ee, şu üstteki tepecik kısmı aktifleşmiş komplekstir. Ee, aktivasyon enerjisiyle karıştırmayın. Aktifleşmiş kompleks dediği kısım ile girenler kısmı arasındaki mesafeye ileri aktifleşme enerjisi diyorum. Aktifleşmiş kompleks ile ürünler arasındaki mesafeye ise geri aktifleşme enerjisi diyorum. İleri eksi geri yaptığımda da yine şu muhabbetlerdeki durumlardan delta H'ı bulabilirim. Ya da tepkimede ileri eksi geri yapacağınızda şurada ürünler eksi girenler yaptığınızda delta H'a ulaşmış olursunuz. Zaten şuradaki kısımlarda da baktığınız zaman şurada ben ileriyi çıkarırsam geri kısmında bana burada delta H kısmı kalmış olacak. <clears throat> Şimdi şu soruyu yorumlayalım. Ee, daha önceki videolarımızda istek parça gelmişti. Ee, bu soruyu ben Hicran Hanım'a armağan etmek istiyorum. Hicrancığım, bu soru senin için gelsin. Birlikte bakalım seninle güzel güzel. Ee, şimdi tepkimede bana şurası girenler kısmı, şu kısımda ürünler kısmı dedik. Girenler kısmının ve ürünler kısmının potansiyel enerjilerini sormuş. Girenler kısmının potansiyel enerjisi sıfır, ürünler kısmının potansiyel enerjisi ise iki yüz doksan diyebilelim. Hemen B, B şıkkına bakalım. İleri yöndeki ve geri yöndeki e, entalpi derişimlerini bulacakmışız. İleri yöndeki entalpi derişimini yaparken aktifleşmiş kompleks ile girenler kısmı arasındaki mesafeyi alıyordum. Bu kısım kaç oluyor? beş yüz doksan eksi sıfırdan beş yüz doksan kısmı ileri yöndeki aktifleşme enerjim diyorum. Geri yöndeki aktifleşme enerjimi bulurken beş yüz doksan şu aradaki mesafeyi alıyorum. Eksi iki yüz doksan kısmını aldığımız zaman da buradaki enerji değişimimde üç yüz kilojül oluyor. Aktifleşmiş kompleks dediği şu tepecik noktamdı. Tepecik noktamdaki aktifleşmiş kompleksimde beş yüz doksan dedik. Şimdi molar oluşum, e, entalpisini hesaplayacakmışım. Oluşum entalpisi olabilmesi için girenlerdeki türlerimin elemental halde olması gerekiyordu. İkisi de elemental halde ürün oluşturdum. Ben buna oluşum entalpisi dedim. Yalnız molar dediği için bir molünden bahsediyor bana. Şimdi şu kısımda verdiği durum iki mol için konuşuyorum. Bunun iki moldeki oranını bir moldeki oranına denklemini bulacağım. İlk önce bunun delta H'ını bulalım. Delta H neydi? Ürünler eksi girenlerdi. Ürünlerim benim iki yüz doksan, girenler sıfır. O zaman delta H kaç diyeceğim? iki yüz doksan diyebilirim. Şimdi iki yüz doksan ise hemen diyorum ki iki mol kısmı için iki yüz doksan kilojüllük bir enerji ise benden molar oluşumunu istemiş. Yani bir mol için konuşmamı istiyor. bir molündeki durumunu aldığımda ise yüz kırk beş kilojül diyebilirim. Hemen bir sonraki soruya bakalım. İleri yöndeki ve geri yöndeki enerji miktarlarımı vermiş. Ürünler eksi girenler de yapabilirdim ama burada onunla ilgili bilgi yerine ileri eksi geriyi vermiş. Delta H eşittir İleri eksi geri demiştik daha önce. İleri kısmını ben, bana verdiği miktar üç yüz kırk eksi geri kısmı da yüz altmış imiş. Buradan işlemimizi yaptığımızda yüz seksen kilojül olur delta H'ımız. Türünü de belirtin demiş. Türü olarak da konuşursam artı yüz seksen kilojül olduğuna göre bu tepkime bir endotermik tepkimedir diyebiliriz. Şimdi şu kısım için konuşalım. Tepkime endotermiktir demiş. İlk önce tepkimeye bakıyorum. Şu kısım girenler kısmıydı. Bu kısım da ürünler kısmıydı. Tepkimemi yazıyorum. iki x artı y eşittir iki z'yi oluşturdu. Şimdi ürünler yüz, girenler ise altmışmış. Ben burada diyorum ki yüz eksi altmıştan kırk kilojüllük delta H'ı şuraya yazalım.
Bir enerji açığa çıktığı için artı dedik. Artı olduğu için tepkimeme endotermik tepkime dedim. Aktifleşme enerjisi dediği, şunu şu kısımda bir tutun. İleri yöndeki aktifleşme enerjisiyle aynı muhabbetten bahsediyor size. Hemen ileri yöndeki neydi? Aktifleşmiş kompleksim ile girenler arasındaki mesafeydi. Ben buraya o zaman diyorum ki üç yüz yirmi eksi altmış alacağım. üç yüz yirmi eksi altmış kısmında şuraya diyorum ki iki yüz seksen kilojüllük olması lazımdı. Ben bu ikinci öncüle yanlıştır dedim. Ee, hemen bir sonraki öncülüme bakıyorum. Şuraya bana demiş ki dört mol X ile üç mol Y hakkında konuşuyorum. Normalde mollerim katsayılarımla doğru orantılı olması lazımdı ama burada doğru orantı olmadığına göre demek ki artan bir tepkime. O zaman şöyle yapıyoruz. Ee, katsayısı iki iken dördün tamamını kullanırsam katsayısı bir iken iki mol kullanmam lazım. Buradan bir mol artar diyorum. Artık harcadığım kısma göre konuşuyorum. Ee, tepkimenin entalpi derişimi seksendir diyor. Herhangi birini alabilirim. İster dört mol alın, ister iki mol alın. Şimdi ben diyorum ki X üzerinden konuşayım. dört mol X harcarken enerji miktarımı, yani delta H'ı kırk bulmuştuk. Ee, bana da burada diyor ki enerji harcanması miktarına seksen demiş. Hemen şu kısımdan tepkimeme bakıyorum. Başlangıçta, özür dilerim şurası kırk değil. Başlangıçta iki mol X için konuşuyordum. Şunu şuraya yazalım. iki mol X'te kırk kilojüllük bir enerji kullandıysam dört mollük X'te seksen kilojüllük enerji kullanacağım. Üçüncü öncülüme de doğru derim. Şimdi etkin çarpışma sonucu oluşabilecek ürünlere bakıyoruz. Birinci öncülde e, hidrojenler hidrojenlerle birleşip, bromlar da bromlarla birleşip H iki B R iki şeklinde etkin çarpışmayı gösterebilirim. Şimdi şu kısımda geldiğimde H B R ile birleşmiş oluyor. Buradaki B R H ile birleşmiş oluyor. H B R diye bir bileşiğim var ama B R H diye bir bileşiğim yok. Yani etkin çarpışmadan kastı benim, e, kullandığım bileşik türlerinde elektronegatiflik yapısına uygun olması lazım. Üsttekinde bir uygunluk oluyor ama alttakinde uygunluk olmadığı için ben burada etkin çarpışma vardır diyemem. Şurası H, şu kısım brom olsaydı ben burada etkin çarpışma vardır derdim. Şu kısımda zaten geometrik şekilden dolayı direkt etkin çarpışma yoktur dedik. O zaman yalnız birinci öncülü aldık.
Bir sonraki sorumuza bakalım. Hangisi yanlıştır demiş. İlk önce tepkimemizin endotermik mi egzotermik mi olduğunu bulabilmek için delta H'a bakalım. Ürünler eksi girenler yapıyorduk. on eksi kırk dedik. Buradan eksi otuz çıktı. Tepkimemiz egzotermiktir dedik. Delta H eksi otuz demiş. Onu az önce bulduk. Geri aktifleşme enerjisini söylemiş bize. Geri aktifleşme enerjisini alıyorum. Geri neydi? Aktifleşmiş kompleks ile ürünler arasındaki mesafeydi. Ben buraya altmış eksi on dediğimde elli çıkar. Buraya da doğru dedim. Şimdi şu geri yöndeki tepkimenin dediği zaman şuranın altını çizin. Normalde tepkimem şu şekilde. Geri yöndeki dediği zaman tepkimeyi ters çeviriyorsunuz. X, Y dediniz. X artı Y yaptınız. Normalde delta H'ım eksi otuzdu. Tepkimeyi ters çevirince delta H'ın da işaretini değiştiriyorduk. O zaman burası artı otuz olur. Buna doğru dedik. Aktifleşme enerjisini de altına çizin. Gerçi bir önceki soruda konuşmuştuk ama tekrar söyleyelim. Aktifleşme enerjisi dediği ileri yöndeki aktifleşme enerjisi demek. İleri neydi? Şu kısım aktifleşmiş kompleks ile girenler kısım arasındaki mesafeydi. altmıştan kırkı çıkarttık. Normalde buranın yirmi kilojül olması gerekirdi. Kimyasal tepkimelerde hız ölçümüne bakacağız. Bakmadan önce e, bunu daha önce enerji değişiminde de söylemiştim. Mesela şu kısımda oluşum tepkimesi olmuştu. Tepkime hızının ölçülmesinde rengi önemlidir, miktarı önemlidir. Şu kısımda ben oluşum yaparken gaz halindeyim, gaz halindeyim. Yalnız buradaki gaz e, kat sayısı bir, kat sayısı üç, toplam dörtgen ikiye düştüğü için basınç azalması diyebileyim. Her türlü yöntemleri düşünün. Hangisi şıklarda varsa zaten e, rahat oluyor bunların soruları. Çok rahat görebileceğiniz bir konu. Aşağısında renk belirtimini yapmadığı sürece renk değişimi vardır diyemezsiniz. Size soruda onu kendisinin belirtmesi lazım. Ben burada asidimin içerisine metalimi atıp e, iletkenliği sağladım. Ben o zaman asit ve baz tepkimelerinde pH değişimine bakıyordum. pH dengesi diyebilirim. E, şu kısımda oluşturduğum normalde iyonik katılarım ısı ve elektriği iletmiyordu ama suya attığım zaman ısı elektriği ilettiği için sudaki halinin özelliğinden dolayı iletkenlik diyebilirim. Bu kısımda iletkenliğim vardı. Bu kısma geçtiğim zaman iletkenliğim bitti. Şimdi şu kısımdan size ısı miktarında bir değişiklik veriyorsa delta H değişimi diyebilirsiniz. Ya da tepkimeye size oksijen verdi. Oksijen kısmından yanma değişimi de diyebilirsiniz. Şuraları katı verdim, atıyorum. Şurası da sıvı olsun, burası gaz hali olsun. Gaz sayılara bakmazsınız basınç artışı diyebilirsiniz.
Şu durum için konuşalım. Suda hali, suda hali, şu kısımda suda, burayı size katı hali vermiş. Bu çözünme çökelme tepkimeleriydi. Ben buna örnek türü olarak dersem ki ee, çökeleğin oluşumu türü diyebilirim. Çökelek oluşumu dedik. Mesela şu kısımdan konuşuyorum. İletkenliğim vardı. Şu kısımda da iletkenlik sağlanıyor. Sudaki halinden kaynaklanan. Ama buradaki iletkenlik kısmının katsayısı iki, burada bir. İletkenlik azalması diyebilirim. Ya da çinkonun bu durumda e, hacim kısmından konuşalım. Katı haldeyim, suda haldeyim, suda haldeyim, gaz halindeyim. Ben burada diyebilirim ki e, sabit hacimli kaplarda basınç artışı olabilir ya da tam tersi sabit basınçta hacim artışı olarak da gözlenebilir. Yani bir tepkimede birden fazla e, tür çeşidi olarak değişiklik gösterilebiliri görebilirsiniz. Size şıklarda hepsini bir arada vermez, bir tanesini verir. Bunun kesinlik soruları da olmaz zaten. Şu kısımda konuşuyorum, analiz yaptım. Katı haldeyim. Katı halde, gaz halinde. Sabit hacimde basınç artışı diyebilirim ya da sabit basınçta yine tanecikler arası boşluk arttığı için hacim artışı diyebilirim. Şimdi hız ilişkilerinde e, buradaki durumlar kafanızı çok karıştırmasın. Soruları basit oluyor. Sorunun sonunda size birim veriyor. Birime göre sadece çeviri yapmanız önemli. Hangisinden hangisine geçiş yapabileceğinizi anlarsanız oldukça basit oluyor. Şu şekilde bir iki tane örnek üzerinden şu ekstra grafik hakkında konuşup sorular üzerinde daha rahat anlayacağınızı düşünüyorum. Mesela size şöyle bir grafik verirse şu alana atıyorum kırk dedim, şuraya yirmi dedim. Şu kısma on dedim, şurası otuz olsun. Size diyecek ki şu iki kısım arasındaki mesafe ile şu iki kısım arasındaki mesafeye bakın diyecek. O zaman bakın görüyor musunuz, hızı derişim bölü saniye cinsi, e, cinsinden konuşturuyorum. Derişimlerim arasındaki mesafe delta demek, yani şuraya delta T şeklinde de düşünebilirsiniz. Son eksi ilk demekti. Son kısmım otuz, ilk kısmım on. Bölü dedim. Son kısmım kırk, ilk kısım yirmi şeklinde işlem yapacağız. Oldukça grafikleri kolay ve soruları da basit oluyor. Şu şekilde hız eşitliğini yazın derse, hız eşitliği sorularından size tepkime de sorabilir, hızın, e, denklemini de sorabilir. Buralarda basit oluyor. Şundaki mantık şu. Girenler kısmının katsayısı iki. Şimdi ben girenler kısmının katsayısı iki ise ilk önce girenler kısmının derişimi kapalı parantez şeklinde gösteriyorum. Kapalı parantez gösterdiğim ve şu M harfi derişim ifadesi demek. N iki O beşi aldım. Şimdi aldığım N iki O beşi şuraya delta T diyorum. Verdiği süre saniye, dakika cinsinden artık neyse şu kısmı aldım.
Kat sayısını da aşağıya bölüm olarak yazıyorum. Buraya iki şeklinde yazdım. Şimdi girenler kısmını harcayıp ürünler oluşturduğum için şunun önüne eksi işaretini getiriyorum. Buradaki eksi pozitif ya da negatif demek değil, harcadığım için eksi azaldığından gelen bir muhabbet. Eşittir diyorum. Bu kısım eşittir. Azot dioksit aldım. Derişimini bölü aşağıda kat sayısını saniye ya da dakika cinsinden artık bana e, zamanı hangi türden verdiyse o şekilde aldım. Eşittir diyorum. Oksijenin derişimini alıyorum. Aşağıya da kat sayısı bir olduğu için direkt zaman süresini almış oldum. Şimdi size şıklarda şu şekilde de verebilir ya da hepsini parantezden kurtarmak için net bir sayıda toplayın der. Ee, ben şu kısım en yüksek burada bu olduğu için hepsinin katsayısını dört ile çarptım. O zaman şuradan iki tane diazot pentaoksitim eşittir dedim. Şu kısımda dört tane değil bir tane, özür dilerim. Azot dioksit, o da eşittir dört tane oksijene denk geldi demek oluyor. Size şöyle bir durum verir yukarıda. Aşağıda da der ki aşağıdakilerden hangisi bunun tepkimesi olabilir? Şimdi sorular daha çok bu tarz çıkar. Dediğim gibi sorunun sonuna bakın. Sorunun sonunda size hangi türden istediğini vermiş. Litre bölü dakika istiyor benden. Şurada bana saniye vermiş. Ben ilk önce bu saniyeyi dakikaya çevirmem lazım. Şuraya gram vermiş. Gramdan mole geçeceğim. Normal koşullarda demiş. Molden de litreye geçiş yapıp sonra benden bu istediği sonuca ulaşmam lazım. İlk önce diyorum ki bir mol magnezyum, ee, ben de vermemiş ama yine muhtemelen size vermiştir. yirmi dört gram ise bana dört virgül sekiz gram için konuşmamı istiyor. Ben bu kısımdan diyorum ki iki katından virgül kaydırmış, iki katından virgül kaydırdım. sıfır virgül iki mol dedim. Şimdi şu kısımdan sıfır virgül iki mol buldum magnezyum. Ama soruda benden hidrojen için konuşmamı istiyor. Kat sayısı bir iken sıfır virgül iki mol ise kat sayısı bir iken yine sıfır virgül iki mol olmuş oldu. Hemen normal koşullardaki litresine ulaşıyorum. bir mol normal şartlarda yirmi iki virgül dört litre ise sıfır virgül iki mol iki katından virgül kaydıracağım. dört virgül kırk sekiz litre derim. Şimdi şu kısmı da dakikaya çevirelim.
Hemen diyorum ki bir dakika altmış saniye ise iki yüz kırk saniye kaç dakikadır diyeceğim. dört katı dört katını alıyoruz. dört dakika dedik. Hemen litre bölü dakika demişti bana. Litreyi bulduk. dört virgül kırk sekiz. Aşağıda dakikasını yazıyoruz. dört dedik. Bölme işlemi yaparsak bir virgül on iki litre bölü dakika olur. Bir sonraki sorumuzda da mantık aslında aynı. Gram bölü dakika demiş. Ee, ilk önce benim bu molden grama geçiş yapmam lazım. Saniyeyi de dakikaya çevirmem lazım. Az önce bu saniyeyi dakikaya çevirmiştik. Kaç dakikaydı? dört dakika demiştik. Şimdi molden, e, grama geçelim. Karbondioksit için mol vermiş, oksijen için konuşmamı istiyor. Ben ilk önce karbondioksit için yapayım. Yine söylüyorum, bana soruda vermemiş ama muhtemelen sizin kitabınızda yazıyordur. bir mol karbondioksit. Ee, şu kısımdan yaparsanız karbon on iki, oksijen de, e, on altı, on altıdan otuz iki, kırk dört olur toplamı. bir mol karbondioksit kırk dört gram ise ya da karbondioksitin gramını bulmamıza gerek var. Evet, sıfır virgül sıfır on iki mol karbondioksitin gramına geçiş yapar mıyız? Geçiş yapmamıza gerek yokmuş. Şu kısmı sileyim. Oksijenin gramını bulalım. Yanlış oldu şuradan. Sadece şu kısmı dört dakika diyelim. Şurayı bana sıfır virgül sıfır on iki mol demiş. Buradan oksijenle ilgili konuşacağım. Katsayısı bir iken sıfır virgül sıfır on iki ise katsayısı bir bölü iki iken sıfır virgül sıfır sıfır altı yarısını aldım. altı mol oksijen gazı olur. Hemen diyorum ki bir mol oksijeni grama çeviriyorum. Az önce karbondioksit çevirmeme gerek yoktu. Oksijen için konuş demiş. Yanlışlık yaptım. bir molü için otuz iki gram ise oksijen gazı. O zaman sıfır virgül sıfır sıfır altı mol oksijen gazı için kaç gramdır diye bakıyorum. Ee, sıfır virgül yüz doksan iki gramdır dedik. Şimdi gramı bulduk. Dakikayı da çevirmiştik. Direkt çevirilerimizi yapıyoruz oksijenin hızı için. E, gramımız sıfır virgül yüz doksan iki idi. Dakikayı da dörde çevirmiştik. Şu şekilde dört diye bırakabilirsiniz. Şimdi şu soruda Bana yine grafik şeklinde vermiş. Grafik soruları daha kolay oluyor. Sadece şurada dikkat etmemiz gereken X derişimi için bana yorum yaptırmış. Sonra Y için geçiş yapmamı istiyor. Yani ben bu aralıkta X'i bulup orantı yaparak Y'ye geçiş yapmam gerekiyor. kırk ile yüz yirmi saniye arasındaki, e, hızı bulayım X için. Hemen diyorum ki kırka denk geldiğim nokta sıfır virgül sıfır on altı. yüz yirminin denk geldiği nokta ise sıfır virgül sıfır sekiz. Şimdi, e, şu kısımdan son eksi ilk yapıyorum. Bu kısmın son, e, geldiği kısım şurasıydı. sıfır virgül sıfır sıfır sekiz eksi sıfır virgül sıfır on altı derişimlerini aldım. Bölü zamanı alıyorduk. Son kaçtı? yüz yirmi eksi ilk kaç? kırkı aldık. Buradan işlemlerimi yaptıktan sonra on üzeri eksi dört molar bölü saniye bulmuş olduk. Şimdi on üzeri eksi dört bulduğum benim x için konuştuğum değer. Ben bu kısmı y için konuşmak istiyorum. on üzeri eksi dört burasıysa katsayısı iki iken on üzeri eksi dört ise bir iken kaç diyeceğim? Yarısını alacağım. Şimdi şöyle yapalım. bir çarpı on üzeri eksi dört olsun. Şurayı böldüğüm zaman bir bölü iki, özür dilerim. Şu kısmı böldüğüm zaman bir bölü beş olacak. on üzeri eksi dört aldık. Şurada yanlışlık yaptım. Yine ben ve matematiğim. Şurası bir bölü iki çarpı on üzeri eksi dört. Burası sıfır virgül beş çarpı on üzeri eksi dört olur. E, virgülden kurtarmak için burayı beş çarpı on üzeri eksi beş diyebilirsiniz. Şimdi burada yine gram bölü dakika istemiş benden. Normal şartlarda hacmi vermiş, oradan mole, molden de grama geçmem lazım. Dakika demiş, saniyeyi, e, dakikaya çevireceğim. Şu kısmı hemen çevirelim. Buraya iki dakika dedik. Şimdi grama çevirelim. Hemen diyorum ki bir mol H iki normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre ise iki virgül yirmi dört litresi sıfır virgül bir mol dedik. Şu kısım sıfır virgül bir mol imiş. Sodyum için konuşmamı istiyor. Katsayısı yarımken sıfır virgül bir ise iki katına çıkardığım zaman burası sıfır virgül iki mol olur. Hemen bir mol sodyumu grama çevireceğim.
yirmi üç gram ise sıfır virgül iki mol sodyum iki katını aldık, virgül kaydırdık. dört virgül altı gram olmuş oldu. Gram bölü dakika yapacaktık. dört virgül altı bölü iki dedik. Oradan yine iki virgül üç gram bölü dakika çıkmış olur. Hemen bir sonraki pekiştirmeye bakalım. Mol bölü dakika istemiş. Saniye vermiş, daha önce çevirmiştik. dört dakikaydı. Litreyi mole çevireceğim. bir mol yirmi iki virgül dört litre ise sekiz virgül doksan altı litre. dört katından virgül kaydırmış. O zaman ben de dört katından virgül kaydırıp sıfır virgül dört mol dedim. sıfır virgül dört mol şu kısım oldu. Benden istediği hidrojen gazı için konuşuyorum. Katsayısı iki iken sıfır virgül dört ise bir iken yarısı, özür dilerim üçmüş. Ben azota baktım. iki iken sıfır virgül dört ise üç iken kaç diyeceğiz? sıfır virgül dört çarpı üç bölü ikiden şurası sıfır virgül iki çarptık sıfır virgül altı mol oldu. Hemen molü bulduk. Dakikasını da yazıyoruz. sıfır virgül altı bölü dört dediğimiz zaman buradan sıfır virgül on beş mol bölü dakika çıkar. Şimdi bunu, bu kısmı burada bırakıyorum. Bu sefer sizi ilk video gibi darlamayacağım. Parça parça yapalım. Takıldığınız yer olursa bana sorabilirsiniz. Kendinize cici bakın.